Aldığın en ahlaksız teklif nedir?
Uğramadım.
Gece alemindesin ve zor bir iş yapıyorsun. Gece 2'lerde sahneye çıkıyorsun. Vardır muhakkak hani içen vesaire.
Şöyle her gün alıyorum ne yazık ki.
Mesela ne alıyorsun? <laughs> Ay biz de öğrenelim ayol.
Artık
<laughs>
rakamlar böyle 1 milyonlardan 50 milyonlar, 50 milyonlara falan çıktı.
50 milyon.
Evet.
50 milyon ne teklif ediyorlar sana?
Dolar, TL. <laughs>
50 milyon dolar. Bir gece ben ne ol öyle mi?
Benimle bir gece yemeğe çıkmak için gerçekten.
Kim bunlar? Dubai şeyhleri mi kim?
Yani evet, çok fazla artık sosyal medya ve insanlara ulaşım çok kolaylaştı.
Hı hı.
Mesajlarımda her gün binlerce bu tarz yorum, teklif.
50 milyon dolar verecek olan adamı bana burada açıkla, tüm cümle alem duysun.
<laughs> İsim veremem, telefonuma bakmam gerekiyor.
Mesela nasıl biri yani bu, Türk mü yabancı mı?
Şöyle bir tanesi yabancıydı.
50 milyon dolar ciddi bir para, dolardan bahsediyorum.
Evet, bir tanesi
Yani 50 milyon TL mi anladık, dolar yani.
yabancı vardı. Ya tabii ki bunlara prim yapmıyorum.